Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, videomuzun konusu bir kalıp sabuna giden bir gencin hikayesi. Genelde videoların arka fonuna konuya uygun bir şeyler koymaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar. Bazen uyuyor, bazen uymuyor. Bazen seçeneğim olmuyor. E, videolara bakınca e, bu arkamdaki sinema yıldızlarının onda dokuzu bu sabunu kullanıyor reklamı. bin dokuz yüz yetmişli yıllara ait bir çerçeve bu. Daha sonra yüzde doksana çıktı bu onda dokuzlar. Onda dokuz o zaman için normaldi. Ee, şimdi hadislerde de bazen karşılaşıyorum. Milyon kelimesiyle hadis var. Yani milyon kaç yıllık kelime? Hadisin içine milyonu nasıl sokuyorsunuz? İşte asıl orijinali budur arkadaşlar. kırk sene önce yüzde doksan yoktu. Onda dokuz vardı. Sadece kırk sene önce. Şimdi yüzde doksan var. Şimdi bir kalıp sabuna giden genci dinlemeden önce e, uyarmam gereken konu Allah'a ve Resulüne atılan iftiralar. Bir nasihat vermek için dünyanın yalanını peş peşe söylüyor. İşin ilginç tarafı arkadaşlar, bir realite vardır. Nedir o? Siz bir yalan söylerseniz o bir yalanı sürekli ayakta tutabilmek için bir sürü yalan söylemek zorunda kalırsınız. Sosyal hayatta da böyledir. Mesela karşılaştığın insana bir tane yalan söyledin, bir dostuna. O bir tane yalanı sürekli doğru tutabilmek için peş peşe bir sürü yalan söylemen lazım. Şimdi bu insanlar da maalesef hadisleri savunabilmek için sürekli hadis üretiyorlar. Sünneti savunabilmek için sürekli sünnet üretiyorlar. Ve sürekli problem üretiyorlar. Ve bu problemlerin altından kalkabilmek için de yeni hadis yazıyorlar. Sürekli yeni hadis yazılıyor. Sürekli hadis yazmaya devam ediyorlar. Bu yüzden hadislerin sayısı yok. Şimdi bir kalıp sabuna giden gencin, cehennemlik olan gencin hikayesini hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Bakın ne diyor hocamız.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mina'da bulunduğu bir sırada buyurdular. Kıyamet günü olduğu zaman mizanın başına geleceğim. Terazinin yanında duracağım. Ümmetimin sevapları ağır gelsin diye şefaatçi olacağım. O sıra ümmetimden bir delikanlı gelir, getirilecek. O gencin melekler yüzüne arkasına sopa vuruyorlar.
Ee, şimdi daha yargılama esnasında dayak başlamış. Bu bir. Ee, Resul ben bana ne yapılacağını bilmiyorum demesine rağmen gördüğünüz gibi bu uydurma hadislerde Resul e, en ufak bir problem yok. Gitmiş terazinin başında duruyor. Ümmetinin geçişini kontrol ediyor arkadaşlar. Şimdi böyle bir palavra arkasından bakın neler çıkartacak. Yalanlar zinciri devam ediyor.
Polislerin jopuna benzemez ha. Meleklerin jopları. O genç bana sarılacak, tutunacak. Diyecek ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, el müstegasbik, sana sığındım diyecek.
E, Allah'a sığındım demiyor, sana sığındım diyor. Zaten Allah'ı terk etmenin neticesinde bu halde olan genç halen daha hatada ısrar ediyor. Şah damarından daha yakın Allah'a sığınmak yerine Resul'e sığınıyor.
Ben de bakacağım ey me- Rabbimin melekleri, bu benim ümmetimden bir gençtir yani, bunun günahı nedir? Melekler diyecek edrake Ramazan feasallahu fî felem yetub fe'ekhadallahu füceten.
İşte bu Arapça olan kısımlar var ya arkadaşlar. Arapça olan kısımlar vatandaşın canını okuyan yerler. Yurdumun insanı bu Arapça okuduğu yerlerden teslim oluyor. Diyor ki adam Kur'an okuyor kardeşim. Ve okuduğu yerde de melekler Resul Muhammed'e rapor veriyorlar.
Bu Ramazan'a kavuştu. Ramazan'da da günahlarına devam etti. Tevbe de etmedi. Allah da ona tevbe nasip etmeden ansızın onun canını aldı. Tevbesiz öldü. Ben soracağım ona, sen Kur'an okuyor muydun? Allah. Kur'an biliyor muydun? O gence soracağım. Teallemtü ve nesîtü. Öğrenmiştim zamanında ama sonra unuttum diyecek.
Ee, arkadaşlar şimdi bu olay yaşandı mı, yaşanacak mı? Ee, Resul yaşarken bunu anlatıyor. Mahkeme-i Kübra kurulmuş, kıyamet kopmuş. Oluyor, oluyor, oluyor. Birebir özel bir vaka anlatılıyor. Ya mesela mahşer günü deve yavrusunu düşürecek ayeti olacak bir olayı temsilen verir. Ana evladını aramayacak. Bu mahşerin ne kadar zor bir gün olduğunu anlatır. Fakat şimdi gördüğünüz gibi hadiste e, başrolde bir genç var. Bu genç e, tövbe etmeden ölmüş. Allah ona tövbeyi nasip etmemiş. Fakat Resul ümmetim diye ona destek çıkmaya çalışıyor.
O köylerde möylerde küçükken yaz kurslarında falan öğreniyor ya gençler, çocuklar. Sonra büyüyünce unutuyorlar ya, çok var öyle. Ha. Feyekul bi'se şab. Resulullah buyuruyor, ben ona diyeceğim sen ne kötü bir gençsin ya. Benim ümmetimde ne kötü bir gençsin sen. Şimdi o bana tutunmuş, sana sığındım ya Resulallah diyor. O beni bırakmıyor, melekler de onu bırakmıyor. Vuruyorlar. E ben de onu kurtarmak istiyorum. Sonra diyeceğim, melekleri bırakacağım, Rabbime müracaat edeceğim. Diyeceğim,
Şimdi Resul Muhammed farkına varıyor olayın. Diyor ki melekleri bırakıp Allah'a söyleyeceğim diyor. Evet.
ya Rabbi, ümmetimden bir gençtir. Bunu af buyursan, yani cehenneme atmasalar bunu melekler, çünkü o gidişat cehenneme gidiyor.
Evet.
Ee, şimdi burada Resul Muhammed Allah'tan daha merhametli oluyor. Allah'tan daha rahim oluyor. Allah'tan daha rezzak, gafur. Her konuda Allah'tan daha iyi, daha merhametli duruma geçiyor. Nereden anlıyoruz bunu? Allah'ın cehennemlik dediğini yapma diyor, vazgeç diyor. Çünkü merhameti fazla. Haşa.
Rabbim buyuracak hasmu şehr Ramazan. Habibim ben onu affederim ama hasmı var. Diyeceğim ya Rabbi hasmı kimdir onu razı edelim. Hani hasmını razı edelim. Diye ki hasmı Ramazan ayıdır.
Allahu Teala diyor ki aslında ben onu affederim ama diyor onun bir düşmanı var diyor. Onun bir düşmanı var, onun için de ben onu affedemiyorum diyor. O da düşmanı kimdir diye sorunca diyor ki Ramazan ayıdır.
Davacı var. Ene beriyum mimme hasmu şehr Ramazan. O zaman ben diyeceğim ki kimin Ramazan ayı kimden davacıysa ben ona bir şey yapamam, ben ondan beriyim.
E burada zamana bilinç veriliyor. Zamana şuur veriliyor. Ramazan neydi arkadaşlar? Ramada kökünden gelen kızgın kumda yanan ayağa deniyor. Kızgın kumda yanan ayak. Ramada. Bu kökten geliyor. Şimdi ve ay takvimine göre on gün on günde kısa olduğu için güneş takvimine göre her sene on gün kısalan Ramazan ayı bu gördüğünüz hadiste şuurlu, bilinçli bir insan gibi bir insandan davacı oluyor. Ne diyor? Ben Ramazandım ama o Ramazan'da günah işledi diyor. Bakalım ne olacak?
Ve men yeşfa'li men lem ya'rif hürmete Ramazan. Ramazan ayının hürmetini, şerefini, izzetini tanımayan, Ramazan'da da sınırlarını Allah'ın korumayanın efendim kim şefaat edebilir, kurtarabilir? Onun için Allah Teala buyuruyor ve ene beriyum mimmen ente beriyum minhum. Habibim sen kimden beriysen ben de ondan beriyim.
Haşa. İşte arkadaşlar şirk budur. Özellikle şirke giren cümlelerde dikkatli olmanız lazım. Bakın Allah Zülcelal Resul Muhammed'e diyor ki eğer sen kabul etmiyorsan ben de kabul etmiyorum. Sen istemiyorsan ben de istemiyorum. Allah söylüyor bunu. Haşa. Allah Zülcelal böyle bir şey söylese Kur'an olur. Fakat bu haddi aşan bu tarikat ve cemaatler maalesef hadislere işte bu gücü veriyorlar.
Bu gücü veriyorlar. Hatırlarsanız ne diyordu Selefi kardeşimiz? Buhari'yi, Müslim'i inkar eden ayeti inkar eder. Ayete saygısı olanın Buhari'ye saygısı olur. İşte Buhari'de nasıl olsa ayetler hadis gibi, hadisler de ayet gibi ise adam hadisin içinde Allah'ı böyle konuşturur. Devam ediyoruz.
O genç cehenneme atılacak. Tabii ki kafir olarak ölmediği anlaşılıyor.
Kafir olarak ölmediği anlaşılıyor. Bakın tövbe etmeden ölmüş. Ramazan'da günah işlemiş ama kafir değil. Kafir de ne dediklerinin farkında değil bunlar. Kafir neye denir, kime denir? Onu da tabi ayrıyeten tartışmak lazım. Şimdi ne olacak bu? İman etmiş, tövbe etmeden ölmüş. İman ediyor ama tövbe etmeden ölüyor. Böyle bir iman düşünün. Ramazan'da bile günah işleyen ama imanlı birini düşünün. Ne olacak bu? Bir miktar cezası çekilecek.
Demek bir miktar cezası, çekilecek cezası var. Cehenneme girmesi icap ediyor bu durumda. Ee, imanlı olduğu da anlaşılıyor. Çünkü kafir olsa zaten bu, bu konuşmalar geçmez. Dolayısıyla aman gençler, aman yaman.
Hı, mantık. Şimdi mantık bu. Eğer bu konuya girildiyse, bu konu konuşulduysa demek ki genç imanlıymış. Böyle de bir kanaate varılıyor. İşte arkadaşlar bu insanların Bakara seksen tam bunlara hitap ediyor. Allah ayeti kerimede diyor ki cehennem ateşi bize sayılı gün dokunacak diyenler. Siz Allah'ın söylemediği bir şeyi nereden söylüyorsunuz? İşte bunlar da aynı İsrailoğulları gibi cehennem ateşi bize sayılı gün dokunacak diyen ehli sünnet. Hepsi günahları kadar yanıp ondan sonra cennete gideceklerine inanıyorlar. Ve maalesef Mahkeme-i Kübra'da büyük bir şok yaşayacakları da ayetlerle gözler önüne seriliyor. Ama ayetleri Arapça makamıyla okuyan, hadisleri de Türkçe okuyan bu insanların hakikati görmeleri tabii ki çok zor. Selam ve dua ile.